Merhaba arkadaşlar, KuppaKızı kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda pokerde elleri inceleyeceğiz. Texas Hold'em üzerinden inceleyeceğiz arkadaşlar elleri. Texas Hold'em'da da normal pokerde de her oyuncunun beş kartı olur. Texas Hold'em'da bunları detaylı bir şekilde oynayıp incelediğimiz videolarımız var. Elimizdeki iki kartla yerdeki beş karttan seçeceğimiz üç kartı bir kombinasyon yaparak bir beşli oluşturuyoruz. Düz pokerde direkt elimizdeki beş kartı kombinasyon oluşturarak ortaya açıyoruz. Peki bu kombinasyonları neye göre oluşturuyoruz ve bu pokerdeki eller ne oluyor ve hangisi daha yüksek? Şimdi arkadaşlar, öncelikle el yok dediğimiz bir kavram var. Eğer elimizdeki iki kartla yerdeki beş karttan hiçbiri birbiriyle uyuşmuyorsa buna el yok denir. Şu an bizim elimiz var. Yani elimizde eğer şu yerdeki kartlardan aynılarından hiç yoksa ve sineğimiz de yoksa, mesela bir sinek olsaydı bir el oluyordu, bunu ileride göstereceğiz. Elimizde hiçbir şey yok anlamına gelir. Mesela şu anda şu da olmaz. Evet, şöyle bir elimiz olsaydı buna el yok denirdi arkadaşlar. Çünkü hiçbiri birbiriyle uyuşmuyor. Ne renk olarak, kupa, karo, sinek olarak, ne sıralı olarak, ne de aynı kart olarak hiçbir şekilde uyuşmuyor. Şimdi el yok durumunda ne yapılır? Eğer hiç kimse de el yoksa elinde en yüksek kartı olan oyuncu oyunu kazanır. İkincisi, yani ilk olan el, en düşük el per denir ya da one pearl, bir per. Mesela şu anda elimizde bir per var arkadaşlar. Nasıl? Şimdi elimizde iki kart var. Bunu değiştiremeyiz. Yerden istediğimiz üç kartla birlikte buna bir kombinasyon yapacağız. Hangilerini istiyoruz yerden? Kız, papaz ve ası istiyoruz. Neden? Çünkü kız zaten uyuşuyor. As ve papaz da en yüksek olan iki kart. Yani şu anda elimizde one pearl var. İki tane kız var. Eğer başka birinde de one pearl varsa bu sefer elindeki olan pearl'ün yani perin yüksekliği değerlendirilir. Bizde eğer iki kız varsa karşı tarafta ne var? Misal iki beş var, iki altılı var. O zaman biz kazanırız. Ama karşı tarafta bir tane papaz ya da as varsa ikimizde de one pearl olmasına rağmen karşı taraf kazanır. Buna one pearl deniyor. Şimdi bakalım. Evet, şöyle bir elimiz olduğunu varsayalım. Ne oluyor peki arkadaşlar bu el?
Bir kız bir de altılı tutuyor değil mi? Yani iki kız, iki altılı var. Yani two pearl. Döper de deniyor buna. Döper var. Bu one pearl'ün yani bir perin bir üstü oluyor. Döperi olan peri olandan eli alır. Yani ortadaki paraları alır. Peki bunun bir üstü ne oluyor? Onu da gösterelim hemen. Evet. Şöyle bir elimiz olursa eğer buna three kind of ya da üçlü deniyor. Elimizde iki altı var. Yere de bir altı açılmış. Yapacağımız kombinasyonda bu altılıyı da kullanacağız. Üç tane altımız oluyor. Bu da döperin yani two pearl'ün bir üstü oluyor arkadaşlar. Bunun bir üstüne bakalım. Bunun bir üstü, üçlünün üstü sıralıdır arkadaşlar. Sıralı ne? Elimizdeki iki kartla yerdeki kartlardan seçeceğimiz üç kartı kombinasyon yaptığımızda adı üstünde sıralı bir şekilde geliyorsa buna sıralı deniyor. Nasıl? Mesela yerde ne var? beş ve altı var değil mi? Bunu da sıralı yapabilmemiz beş ve altıdan olmaz. Neden olmaz? Çünkü elimizde iki kart olacak. Nasıl sıralı yapılabilir? Papaz, kız ve as. Eğer elimizde on ve vale varsa bunun adı sıralı oluyor. Şu şekilde bir elimiz olursa eğer. Hemen valeyi de bulalım. Evet. Elimiz böyle olsaydı sıralı olacaktı. Nasıl? on ve vale bizde. Yerden de kız, papaz ve ası alırız ve bir sıralımız olmuş olurdu. Sıralının bir üstü arkadaşlar renk ya da floş dediğimiz. Floş nedir? Elimizdeki iki kartla yerden seçeceğimiz üç kartın aynı gruba ait olması. Mesela bunda ne olabilir? Sinek olabilir. Yerden üç sinek aldık. En büyük üç sineği aldık. Elimizde de iki sinek varsa toplam beş sinekle floş yapmış oluruz. Bu da gayet yüksek bir eldir. Nasıl? Sıralı olmasına gerek yok. Şu onu kenarda dursun. Şu da sıralı oluyor. Şöyle bir elimiz olduğunu varsayalım. Elimizde iki sinek var. Yerden de üç sinek açıldığı zaman, şurası önemli değil. üç sinek elimizdeki iki sinekle birlikte bize floş yani renk yaptırabiliyor. Rengin bir üstü nedir arkadaşlar? Full. Full ne oluyor? Biraz önce three kind of ve pair'i bahsetmiştik. Elimizdekiler yerdekilerle birlikte hem three kind of yani üçlü hem de döper yani per yapıyorsa işte o zaman sıralı oluyor. Nasıl? Burada sıralı yapmamıza imkan sağlayacak bir şey yok. Onun için şu şekilde bir değişiklik yapıyorum yerde. Yere bir kız daha açıyorum.
Elimize de bir kız ve bir as alacağım. Evet. Şu anda döper. Evet. Kestik onu. Evet. Şu anda ne oldu? üç tane kızlı, iki tane asımız. Yani elimizdeki beş kartta full bir şekilde üçe ikili bir şekilde benzer bir şekilde full oldu. Bu flush'un bir üstüdür arkadaşlar. Bunun da bir üstü nedir? Karedir. Kare dörtlü oluyor arkadaşlar. Elimizde eğer bir tane daha kız olursa şu şekilde. Elimizde iki kız var. Yerde de iki kız var. Evet. Kare kız yapmış oluyoruz. Çok yüksek bir eldir. Kare kız. Aynı şekilde kare as da olabilirdi. Kare beş, kare papaz. Şu anda kare kız var elimizde. Ve en yüksek el nedir arkadaşlar? Floş Royal'dir. Floş Royal nedir? Elimizdeki ve yerden kombine edeceğimiz kartlar hepsi aynı gruba ait ve sıralı olursa oyunun en yüksek eli olan Floş Royal'e sahip oluruz. Nasıl? Yerde mesela sinekler var. Biz sinek alacağız. Sinek, as, papaz, kız, sinek vale ve sinek onluyu da elimize alalım. Evet. Eğer elimizdeki kartlar bu ikisi olsaydı, yere de böyle bir kart açılmış olsaydı Floş Royal yapmış olacaktık arkadaşlar. Sinek on ve sinek vale elimizde. Sinek kız, sinek papaz ve sinek ası da bu ortadan alıyoruz ve Floş Royal yapıyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolarımızı izleyerek başka oyunları da öğrenebilir, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Esen kalın.